Şöyle bir düşünün. Gezegenimizin en güney ucunda adeta başka bir dünyadan gelmiş gibi duran donmuş bir çöl. Antarktika. Burası belki de dünyanın son büyük gizemi. O bembeyaz örtünün kilometrelerce altında neyin saklı olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Hadi gelin bu sır perdesini beraber aralayalım. Ve lafı hiç dolandırmadan doğrudan en can alıcı soruyla başlayalım. Antarktika'ya gitmek neden bu kadar zor? Hatta neredeyse yasak. Nasıl oluyor da bütün dünya ülkeleri sıradan insanların oraya ayak basmasını engellemek için sanki gizli bir anlaşma yapmış gibi davranıyor? Önce olayın büyüklüğünü bir anlayalım. Burası ortalama eksi 49 santigrat derece sıcaklığıyla dünyanın en soğuk yeri. Neredeyse tamamı kilometrelerce kalınlıkta buzla kaplı. Ve biliyor musunuz, insanlığın kalıcı olarak yerleşmediği tek kıta. Yani tam anlamıyla bir izolasyon ve gizem diyarı. Tamam, hazırsanız şimdi bu konunun derinliklerine dalıyoruz ve ilk dosyamızı açıyoruz. Antarktika'ya neden yasak kıta deniyor? Ve bakın, bu bir komplo teorisi falan değil ha, tamamen somut bir gerçeğe dayanıyor. Şöyle söyleyeyim, gezegen üzerinde başka hiçbir yer ama hiçbir yer Antarktika kadar katı kurallarla korunmuyor. Canınız sıkıldı, hadi bir Antarktika'ya gideyim diyemezsiniz. Turist olarak gitmek bile inanılmaz zorlu ve pahalı bir süreç. Bilim insanı olarak gitmek mi? O da uluslararası izinlere bağlı. Öyle kafanıza göre gezmek kesinlikle imkansız. İşte tam da burada insanın aklına şu soru geliyor. Normalde birbirine selam bile vermeyen ülkeler, konu Antarktika olunca nasıl oluyor da bir anda anlaşıveriyor? Neyi korumaya çalışıyorlar? Gerçekten sadece hassas bir ekosistemi mi, yoksa o buzların altında yatan çok daha derin bir sırrı mı? Şimdi gelelim dosyamızdaki ikinci kanıta. Bu kanıt bizi tarihin belki de en akıl almaz belgelerinden birine götürüyor. Piri Reis'in o meşhur haritası. Hazır olun çünkü işler tam da burada çığırından çıkıyor. Şimdi şu tarihlere bir bakar mısınız? Piri Reis haritasını çizdiğinde yıl 1513. Peki Antarktika kıtası ne zaman keşfedildi? 1820'de. Yani arada neredeyse, bakın tam 300 yıllık bir fark var. Bu nasıl olabilir? Bu tuhaflığı nasıl açıklayacağız? Ama durun, asıl bomba bu değil. Harita sadece Antarktika'yı göstermekle kalmıyor, kıtanın buzsuz halini, yani buzlar erimiş olsa nasıl görüneceğini inanılmaz bir detayla çiziyor. 1513 yılındayız, unutmayın. O zamanlar kimse o kıtanın varlığından bile haberdar değilken Piri Reis buzun altını nasıl gördü? İnsanın aklı almıyor değil mi? Sahi Piri Reis bu bilgiye nereden, nasıl ulaştı? Peki, antik haritaları bir kenara bırakıp bugüne gelelim. Modern bilim ne diyor? Dosyamızdaki üçüncü ipucuna bakalım çünkü günümüz teknolojisiyle o buzun altına bakmaya başladığımızda karşımıza çıkanlar, inanın Piri Reis'in haritası kadar, hatta belki daha da kafa karıştırıcı.
4.7 kilometre. Bu sadece bir rakam değil. Bazı yerlerde Antarktika'yı kaplayan buzun kalınlığı bu. Düşünsenize, neredeyse 5 kilometrelik donmuş bir zaman kapsülü var altımızda. Milyonlarca yıldır dünyanın geri kalanından kopuk, bambaşka bir alem. Peki, bilim insanları o buzun altına radarlarla baktığında ne buldu dersiniz? Akıl almaz şeyler. Birincisi devasa yeraltı gölleri. Evet, kilometrelerce buzun altında sıvı halde su. Yani yaşam için bir potansiyel var. Ama bir de daha endişe verici bir şey buldular. Milyonlarca yıldır o buzun içinde hapsolmuş, uyuyan antik virüsler. Bu virüsler sanki bir bilim kurgu filminden çıkmış gibi, tarih öncesi çağlardan kalma mikroorganizmalar. Şimdi düşünün, küresel ısınmayla o buzlar erirse ve bunlar serbest kalırsa ne olur? Bizim bağışıklık sistemimiz bunları tanımıyor bile. Belki de o yasakların asıl sebebi budur, ne dersiniz? Pandora'nın kutusunu kapalı tutmak. Tamam, elimizde ne var? İmkansız bir harita, buzun altında göller ve antik virüsler. Şimdi bütün bu parçaları birleştiren en heyecanlı ve en akıl almaz teoriye geldik. Ya bütün bunlar aslında çok daha büyük bir sırrın sadece kırıntılarıysa? Piri Reis'in o akıl almaz haritası, buzun altındaki o devasa göller, acaba diyorum ya hepsi tek bir şeye işaret ediyorsa? Bir zamanlar orada yaşayan ama sonra tonlarca buzun altına gömülen, kaybolmuş bir medeniyete? Ve hayır, bu öyle uçuk kaçık bir hayal ürünü değil. Ciddi ciddi bunu savunan araştırmacılar var. Diyorlar ki Antarktika her zaman böyle buzla kaplı değildi. Bir zamanlar ılıman bir iklimi vardı ve belki de o döneme ait yapılar, hatta bütün bir şehir o buzun altında mükemmel bir şekilde korunmuş olabilir. Bir saniye durup düşünün. Böyle bir şeyin bulunması ne demek olur? Bildiğimiz bütün insanlık tarihini çöpe atıp yeniden yazmak demek olur. Belki de o büyük ülkelerin anlaşıp kapıları kapalı tutmanın asıl sebebi budur. Ne dersiniz? Tarihin en büyük sırrını saklamak. Peki, bütün bu heyecanlı teoriler, kanıtlar bir yanda. Diğer yandaysa resmi açıklama var. Yani devletler bize ne diyor? Şimdi dosyamızın son bölümüne geçelim ve madalyonun öbür yüzüne bakalım. Antarktika Antlaşması. 1959'da bir araya gelmişler ve bir antlaşma imzalamışlar. Diyorlar ki burası barış ve bilim kıtası olacak. Askeri faaliyet yok, nükleer deneme yok, kimse burası benim toprağım diyemez. Resmi amaç ne? Bilimsel çalışmaları desteklemek ve gezegenin o el değmemiş, eşsiz doğasını korumak. Kağıt üzerinde her şey harika, çok mantıklı ve çok soylu bir amaç, değil mi?
İşte böylece en başa, o kilit soruya geri dönmüş oluyoruz. Antarktika'daki bu katı kurallar gerçekten de gezegenimizin son kalesini korumak için atılmış masum bilimsel bir adım mı? Yoksa bütün bunlar kilometrelerce buzun altında yatan ve belki de insanlığın henüz yüzleşmeye hazır olmadığı o devasa sırrı saklamak için kurulmuş kusursuz bir paravan mı? Buna karar vermek size kalmış.